Kazanın meydana geldiği uçak, geçmişte Onur Air tarafından yoğun olarak kullanılan M D seksen üç tipi bir uçaktır. Bu uçakla ilgili eğitim süreçleri de Onur Eder'de düzenlenmiştir. World Focus Havayolları, Türk Hava Yolları'na yaptığı kiralama ile dikkatleri üzerine çekmiştir. Bu durum, Türkiye'deki siyasi değişimlerle bağlantılı spekülasyonların artmasına sebep olmuştur. Video, kaza raporuna dayanan görseller sunarak bilgi kirliliğini ortadan kaldırmayı hedefliyor. Önceden bu tür görsellerin neden kullanılmadığına dair eleştiriler dile getirilmektedir. Kaza raporunda görev alan uzmanlar arasında kontrol pilotunun da bulunması, kazanın nedenlerini daha güvenilir bir biçimde analiz etmeye yardımcı olmaktadır. Pilotların geçmiş deneyimlerine bakıldığında, Serhat Özdemir'in tecrübeli bir pilot olduğu görülürken, Mehmet Tahir Aksoy'un havayolu tecrübesinin sınırlı olduğu anlaşılmaktadır. Uçaklarda bulunan kara kutuların kayıtları, kazanın sebep ve sonuçlarını anlamak için büyük bir önem taşımaktadır. F D R ve C V R cihazları bu amaçla kullanılır. Yetersiz pilot eğitimleri, kazanın önemli etkenlerinden biri olmuştur. Hava kuvvetlerinden gelen pilotların sivil havacılık deneyimlerinin eksikliği ciddi sonuçlar doğurmuştur. Uçak bakımlarındaki ciddi eksiklikler, uçuş güvenliğini tehdit eden bir durum yaratmıştır. Bakımların zamanında gerçekleştirilmiyor olması, hava yolunun sorumluluklarını yerine getirmediğini göstermektedir. Uçuş defterlerinde kaydedilmesi gereken arızaların yazılmaması, önemli bir güvenlik açığı oluşturmuştur. Pilotların bu bilgileri gizlemesi, işletme prosedürlerinin ne kadar hatalı olduğunu gözler önüne sermektedir. Ground Proximity Warning System, dağlık alanlarda uçuş güvenliğini artırmak için kritik bir sistemdir. Ancak bu uçaktaki arızası, pilotları ciddi bir tehlikeye sokmuştur. Kaza raporları, pilotların eğitim eksikliklerini ve simülatörlerde yeterli pratik yapılmadığını ortaya koyuyor. Bu durum, riskleri önemli ölçüde artırmaktadır. Kara kutuların işlevselliği, kazanın araştırılması açısından hayati bir öneme sahiptir. Ancak, arızalı durumları ciddi veri kaybına yol açmaktadır. Eğitimlerin mantıksal bir şekilde ayrılması gerektiği vurgulanıyor. Hem motor hem de direksiyon eğitimlerinin aynı günde verilmesi, uygun bir yaklaşım değildir. Pilotların hat eğitimine tabi tutulmadan seferlere çıkması, ciddi bir güvenlik açığı oluşturuyor. Yetersiz hat eğitimi, kazaların önlenmesinde büyük bir engel teşkil etmektedir. Havayolu şirketlerinin uçuş emniyeti ile ilgili eksiklikleri göz ardı etmesi, büyük bir zayıflık olarak değerlendirilmektedir. Bu durum, denetim mekanizmalarının işlevselliğini sorgulamaktadır.